Bugünlerde gördüğümüz kadarıyla KİT reformu adı altında Maliye Bakanlığı'nın hazırladığı bir şey var, torba yasaya konacak. Burada KİT yasa değişikliği taslağı meclis gündemine geliyor. Burada TTK'nın da isminin olduğu bir durum. Biliyorsunuz 19 tane KİT'in kapatılması veya özelleştirilmesiyle ilgili şirkete dönüştürülmesi ve yapının değişikliğiyle ilgili bir yasa tasarısı geliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Maliye Bakanlığı'nın hazırladığı ve torba yasaya koyacağı kit yasa değişikliğiyle Türkiye Taşkömür Kurumu'nun kapatılması veya özelleştirmesinin kesinleşeceğini iddia etti.
Çok önemli ve ciddi bir konu. Zonguldak açısından bizi ilgilendiren kısım TTK boyutu. Tabii tüm kuruluşlar, KİT'teki diğer 18 şey de bizim için değerlidir ama konunun teknik bakımdan detaylarını bilmediğimizden dolayı o kurumlarla ilgili ben bir beyanda bulunamam. Ama Zonguldak'ta yaşıyoruz. Dolayısıyla 19. isim geçen TTK ile alakalı, yani Türkiye Taşkömürü Kurumu ile alakalı bazı çekincelerimiz var. Bunlarla ilgili bazı uyarılar yapmak istiyoruz. Kamuoyunda bazı bilgiler ve aydınlatma yapmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, buradaki bu KİT reformu adı altında KİT yasa tasarısı, yasa değişikliği tasarısı meclis gündemine geliyor dedik. Bu TTK'yı %100 ilgilendiren ve isminin olduğu bir taslak. Bunun içeriğine baktığımız zaman da TTK'nın kapatılması veya özelleştirilmesi kesinleşiyor. Bu eğer yasalaşırsa TTK'nın kapatılması veya özelleştirilmesi kesinleşiyor. Yani iki tane de iki konuda da yetki geliyor. Bu TTK'nın kapatılması veyahut da özelleştirilmesi demek çalışanların özlük haklarında çok büyük kayıplar yaşaması demek. TTK'nın yönetim yapısı değişiyor. TTK'nın yönetim yapısı değiştiği zamandaki üretim ve Zonguldak'a bakış açısı değişiyor. Her şey değişiyor Zonguldak'ta ve zaten çok geriye gitmiş, kaderine mahkum bırakılmış bir Zonguldak tamamen bir kasaba ve köy haline getirilecek. Bundan çok büyük endişelerimiz var. Burada birlik ve beraberlik içerisinde tüm kuruluşlarla, sivil toplum örgütleriyle beraber bir Zonguldak bileşenleri oluşturarak TTK'ya ve Zonguldak'a sahip çıkmamız lazım.
Zonguldak'ı tekrar Ankara yürümek zorunda bırakmayın diyen Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Biz bu Zonguldak gerçeğinde bileşenler olarak, yani Zonguldak'ta yaşayan sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, dernekler vesaire yan yana gelmek zorundayız. Yani mesele Zonguldak'sa, mesele yaşadığımız şehirse bizim vazgeçilmezimiz olan ve yaşadığımız şehir olan Zonguldak'a sahip çıkmak zorundayız. Bu bizim boynumuzun borcudur. Bu işin siyaseti olmaz. Bu işi siyaset üstü bir anlayışla yapacağız. Siz bu Zonguldak'tan ne istiyorsunuz?
AKP milletvekilleri, AKP yönetimi. Gerçekten merak ediyorum diyorum size. Bu soruyu ben size belki 30 kere sordum. Bir taneniz şu cevabı vermediniz. Biz şunu istiyoruz. Bir taneniz. Zonguldak Spor gitti. Şimdi TTK'yı da koydunuz yola. Kaya abinin de gidiyor. Ki reform yasa tasarısı adı altında. Yani bu da gitti. Ne var Zonguldak'ta sizin derdiniz? Ayıptır, günahtır. Yapmayın. Bakın sizin de burada anneniz, babanız, akrabalarınız, komşularınız var. Zonguldak düşmanlığı nereye kadar gidecek? Yapmayın bunu. TTK'nın üzerinden bu oyunları oynamayın. Veya birileri oynuyorsa çıkın Zonguldak çocuğu olarak, Zonguldak il başkanı, ilçe başkanı, milletvekili olarak gidin Ankara'da masaya yumruğunuzu vurun. Hayır bu olamaz deyin. Engelleyin. Biz de sizin yanınızda olalım. Bak çok samimi olarak söylüyorum. Kalben de söylüyorum. Hiç kimse Zonguldak'ı tekrar Ankara'ya yürüme yollarında bırakmasın. Yürümek zorunda bırakmasın. Zonguldak büyük bir şehirdir. Zonguldak efsane bir şehirdir. Zonguldak'ın değerleriyle oynandığı anda Zonguldak'ın nasıl bir demokratik, altını çizerek söylüyorum, demokratik bir refleks yapacağını hepiniz biliyorsunuz. Buna göre gelin bu işi daha büyümeden noktalayalım. Bu işi kapatalım. Bu yanlıştan dönelim diyorum. Yanlıştan dönmek de bir erdemdir. Siz böyle bir çalışma, böyle bir tavır yaptığınız takdirde ben ve beni temsil eden, benim yanımda olan ve Zonguldak kamuoyunda olan bütün insanlar hepimiz sizin yanınızda olacağız. Çünkü amacımız tek. Zonguldak'ın âli menfaatleridir. Zonguldak varsa biz her yerde varız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.